Sen geçerken sahilden sessizce, gemiler kalkar yüreğimden gizlice. Orhan Atasoy'un o güzel şarkısında söylediği gibi. Merhaba, ben Sinan Işık. Hep birlikte zaman yolculuğuna ne dersiniz? Orhan Atasoy bin dokuz yüz kırk dokuzda İstanbul'da doğdu. Özel bir kolejde okuduktan sonra İstanbul Devlet Güzel Sanatlar Akademisi'ne girip heykel bölümünden mezun oldu. Daha sonra çeşitli Avrupa ülkelerini dolaşıp müzikle ilgilenmeye başladı. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Orhan Önemli adıyla Moğollar grubuna gitarist olarak girdi. O sırada Cem Karaca ile çalışan Moğollar'da geçirdiği kısa süre içinde Almanya'da yayınlanmak üzere çekilen bir klipte flütüyle yer aldı. Ancak üç ay sonra Cem Karaca ve Cahit Berkay'ı farklı yaşam tarzıyla rahatsız eden Atasoy gruptan ayrılırken grubun geri kalanı olan Taner Öngür ve Ayzer Danga ile İsveç'e gidip grup kurma kararı aldı. Ancak bu plan işlemedi ve Atasoy iki gün kalıp iltica talebinde bulunduğu İsveç'ten geri gönderildi. Moğollar ise yeni elemanlarla müzik kariyerlerine devam etti. Uzun süre müzikten ayrı kalan Atasoy, bin dokuz yüz seksen dokuzda Seyyal Taner'in Nanay albümü ile müziğe geri döndü. Fahir Atakoğlu ve Zeynep Talu ile Seyyal Taner için şarkı yazan Atasoy, albümde gitarda çaldı. Aynı yıl Sezen Aksu'nun Sezen Aksu Söylüyor albümünde Gamsız adlı bestesi yer aldı. Motosiklet ve otomobil tutkunu Atasoy bu dönemde ralli yarışlarına da katıldı. bin dokuz yüz doksanlar Atasoy için sıkıntılı başladı. bin dokuz yüz doksan bir yılının sonlarında daha çok ralli ile uğraşan Atasoy, kokainle yakalanarak dört ay hapiste kaldı. Kötü günleri kısa sürede geride bırakan Atasoy, müzik kariyerine geri döndü. bin dokuz yüz doksan iki yılında Zerrin Özer ve Melis Sökmen kendi albümlerinde Atasoy'un sözlerini yazdığı ve Ercüment Vural'ın bestelediği Gemiler adlı şarkıyı okudu. bin dokuz yüz doksan üçte ilk solo albümü Yanmışız çıktı. Albümde Fuat Güner, Kerim Çaplı, Fahir Atakoğlu, Demir Demirkan, Özkan Uğur, Taner Öngür gibi ünlü müzisyenlerle çalıştı. Bu albümde yorumladığı Gemiler şarkısı büyük şöhret kazandı.
Umur Turagay'ın tek planla çektiği Cem Özer, Seyyal Taner, Fatih Erkoç, Zeynep Tunuslu ve Uzay Heparı'nın da gözüktüğü Gemiler klibi M T V'de gösterilen ilk Türk klibi oldu. beş sene sonra Teoman bu şarkıyı kendi albümünde yorumlayıp kliple destekleyince şarkı tekrar gündeme geldi. Gemiler dışında Satırlara Sığmadın, Motor Aşkı ve Sokakların Yıldızı şarkılarına da klip çekildi. Ancak albüm genel olarak büyük satış rakamlarına ulaşamadı. bin dokuz yüz doksan dörtte Tarkan'ın Biz Nereye şarkısına yaptığı geri vokal performansından ve Atakoğlu'nun Notalar Savaşınca şarkısında çaldığı gitardan sonra müzik piyasasından çekildi ve Amerika Birleşik Devletleri'ne yerleşti. Atasoy ölümüne dek Washington'da artistik möble ve heykeltıraşlıkla uğraştı. Son yıllarında müziğe dönüş yaptı. iki bin sekizde Zafer Cımbıl'ın Organik Şarkılar albümündeki Kara Sevdalı şarkısına geri vokal yaptı. Aynı yıl Kalan Müzik Yanmışız albümünü iki yeni şarkıyla birlikte bin dokuz yüz seksen iki bin bir adıyla yayınladı. Albümde yer alan Yorgunum isimli parçası ilk kez Türk dinleyicisiyle buluştu. Şarkının müzik videosu yönetmen Cenk Özakıncı tarafından çekildi. Aynı yıl iki senedir savaştığı karaciğer kanseri ve siroz hastalığına yenik düştü. İki kez evlenen Atasoy'un Cengiz ve Melodi isimlerinde iki çocuğu vardı.